Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Mad City videosu çekeceğiz. Yorumlarda hep görüyorum. Ve bu arada video başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı like atıp, yani kanalıma abone olun ve videolarımı like atıp beni mutlu etmiş olursunuz ve videomuza bunu yaptıysanız videomuza başlayabiliriz. Arkadaşlar şu an ben niye Camaro yıldız vermiyorum? He. Hani böyle bir arabam var. Yani aslında daha güzelleri de var da. Bin. Bin. Bir dakika. Şöyle drift atalım. Güzel drift atıyoruz. Hoppa. Bu arada tren soygunu falan da geldi arkadaşlar. Bir dakika ben onu söyleyeyim. Neyse. Şuradan duralım da. Yok. Allah. Hayır, hayır, hayır. Uçtuk. Yani şöyle. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Eyvah. Daha silah almadık. Nesine banka soyuyorum ki? Gel diyor. Nereye geleceğiz? Ha doğru ya. Unutmuşum. Alışmışım diğer bankalara hep kapıdan soymayı. Böyle daha macera oluyor. Dırırırı. Acaba filmde gibi. Söyleyemedim. Söylemedim mi? Aynen söyleyemedim. Şuraya da gidemiyoruz. Gidebiliyoruz. Dırırı. Aha. Bir şeyler oluyor. Oo, of, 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 of. Neredeyiz? Hepsi aynı renk. Gebereceğiz mi? Aynen gebereceğiz. Hayır. Lazer. Acaba bu arada şurada gizli bir silah var. Onu söyleyeyim. Evet. Noise Crystal. Anladım ben. Kristal yani diamond mı diyor acaba? Neyse arkadaşlar ben pek anlayamadım. Ama lazer tabancası ben alacaktım. Neyse lazer tabancası diye bir şey veriyor arkadaşlar. İlginç bir şey. Yani şöyle gidelim. 9'a 9 şeyi aldık. Buralarda ne var ki daha onu bilmiyoruz. İlk defa gel gel. Gel diyor. Bir dakika. Kasıyor biraz. Polis gelmesi iyi olur.
Canımız bayağı bitti arkadaşlar. Ben dayanamayacağım. Gebereceğim. Hayır. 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 Oh. Oh. Geldik. Gebermedim. Hayır. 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 Şöyle şöyle şöyle. Hayır, buna paraya dönüşüyor ama nasıl bir şey yani. Şöyle. Alalım hepsini. Oraya gitti yani ne yapacağız oraya gitti ki? Belki çok değerli bir şey vardır. Şu ikisi ayrıymış. Bu video sıkıcı mıdır? Hayır. Neyse. Uf. 30 30 yeter. Yeter herhalde yani. Yeter. Yeter. Çık çık çık. Çıkalım şöyle. Evet. Çıkamıyoruz. Ve ne yapacağımı da bilmiyorum. Şurada ilk defa yani böyle bir şey yapıyorum da. Yani ilk defa derken ilk defa şey soyuyorum. Ben yani kuyumcu. İşte elmasçı. Direkt ölelim. Zaten öyle parayı alamıyoruz. Ölürken telefon çıkartıyorum. İlginç bir şey. Bir dakika arkadaşlar. Bu arada ben yine programda video çekiyorum. Kaç dakika oluyor bakmam gerek. Şu an 4 dakika olmuş. 18 dakikada bitireceğim. Çünkü 10 dakika yapamıyoruz. 18 dakika yapacağız. Ne yazık ki. Yani şöyle al al al. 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 Şunu da al. Yok, bunu almayayım, kötü. Ha, bunu da alalım. Bunu da alalım. Evet, başka bir şey yok arkadaşlar. Şu an sen ne yapıyorsun? Adam ne yapmış? Yok artık. Kaldı. Şöyle arabamı çıkartayım, en sevdiğim arabamı. Evet, gün doğuyor şu an. Oyunda tabii ki gerçek değil. Yeşil araba. Güzel. Sen ne yapıyorsun? Yani sen ne yapıyorsun? Kimse almaz ki o arabayı. Şöyle gidelim. Havalı oluyor. Yeah. Ben ev soymak istiyorum. Hiç uğraşmıyorum. Hoppa. Pro Panda.
Yok oymuş. Şeylerim. Oo. Prison kıyafeti iyiydi ya. Hack. Hackleyebiliriz mi? Hayır. Aa, tren, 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 tren. Treni unuttuk. Treni unuttuk. Sattık treni. Tren gibi biz geliyoruz. Yani ben geliyorum. Heyecan yaptım biraz. Hop. Bakalım bakalım bakalım. Hoppa YouTube. YouTube ne alaka? Neyse arkadaşlar, ben bu ara alakasız şeyler söylüyorum neredeyse. Şöyle gidelim. Uf, çarptık. Aa, bir şey unuttum ben. Bu çok güzel bir şey olabilir. Ya bana göre ya da işte güzel bir şey olabilir. Kasmazsa tabii ki de. Şöyle. Şimdi plate miydi? Ne oluyor? Ha. Geldik. İnternet bu aralar yavaş. Bayağı bir yavaş. Değil. What? Lime green. Paramız yok. Ben şu bak bir daha bakmak istiyorum arkadaşlar. 7 dakika olmuş. Yes. Places. No. 10 değil. Büyük. Hı. Talha. Para verdik mi acaba? Neymiş? Spoiler, spoiler. O lastik rengi nasıl değiştiriyoruz? Bilmiyoruz. What the? Araba iyice delirdim. Neyse arkadaşlar. Yani bu kötü bir video olmuş olabilir arkadaşlar. Belki ilerlerde daha güzel videolar sunabilirim. Ve bakalım. 8 dakika olmuş. Bir 9 dakika olsun. Şu an yani kötü bir video olmuş olabilir de çıkamıyoruz. Aynen. Saçma sapan bir şey oldu. Neyse. Acayip. Bugünlük videomuz bu kadardı. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın ve